Oraya diyeceğin de ya.
Cezanı vermeye. Öyle diyeceksin diyorum sana. Niye demiyorsun he? Lan dur.
Dur da çekelim kollarını, ellerim acıyor ya.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Abla kardeş kanalımıza hoş geldiniz.
Abla kardeş kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz ne olacak?
Ha bana ne vuruyorsun?
Ne olacak değil mi? Bugünkü videomuz ne olacak onu anlat.
Balon patlatma oynayacağız.
He, bakalım soru soracağız.
Kim bilirse
Kim kazanacak? Kazanamazsa Oğuzhan'ın başından aşağı ya da benim başımdan aşağı su dökülecektir.
İnşallah ben kazanırım. Amin.
Amin. Ben kazanırım inşallah.
Evet Bidon.
Hı.
Hazır mısın?
Hazırım, sor.
Hazır mısın? Soru geliyor.
Ya sor.
Hazır mısın? Soru geliyor. Gözlerini kapalı mı bakın?
Ee, vallahi kapalı ulan.
Tamam.
Tamam ha.
Evet, sorun başlay.
Ha, ha.
Hangisi performansına başlamadan önce ses ve nefes açma egzersizi yapmaz? A. Operacı. B. Şarkıcı. C. Pantomimci. D. Tiyatrocu.
Tiyatrocu.
Hazır mısın?
Evet.
Doğru bildin mi? Son geliyor.
Evet bildim. Bildim, doğru bildim.
Bir, sayayım da bir, iki, üç.
Aa, doğru bildim ama Oğuzhan yalandan ettim bunu.
Yes! Ya Pandora mı neciydi? Tiyatrocu ne alaka? Sen soruyu bile okumadın ki, bu nedir ya?
Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam geç. Şimdi sıra bende. Bilemezsen göreceksin gününü. Otur abi otur. Ha. Şimdi sana ben bir soruyu sorayım. Dur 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 dur. Soruyorum Oğuzhan soruyu. Dinle beni iyi.
Sor bakayım. Dinliyorum.
Beş yıl önceki aralarındaki yaş farkı olan iki kişinin yirmi yıl sonra arasındaki yaş farkı kaç olur?
Evet.
A on, B yirmi, C otuz, D otuz beş.
He. He. He.
Bir bakayım.
On. Bildim. <laughs>
Nereden anladın onu ya? Nereden anladın onu ya? He? Ya Oğuzhan biliydin o soruyu.
Ben nasıl bilirim? Yo, salladım, salladım.
Biliydin belki de. Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Geç şimdi. Geç şimdi sen.
Uşağa bak ya, her şeyde şansı var.
Sen şimdi geç. Yo, gel, yo, gel, yo, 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 yo.
Tamam.
Anne bunu ne?
<laughs> Ya of of.
Evet.
He, haydi.
İkinci soru geliyor. İkinci sorumuz geliyor. Hazır mısın Bidon?
He, hazırım sor.
Hazır mısın?
He, sor.
Geliyor.
Ha.
Genellikle gösterişli kumaşlardan veya örgüden yapılmış olan omuz atkısına ne ad verilir?
Ha. He. Hı. Tamam.
A. Tunik, B. Anorak, C.
Hı hı.
Panço, D. Etol.
Panço.
Hazır mısın? Gözlerini kapat.
Hazırım.
Geliyor.
Kapattım. Ha.
Geliyor. Hazır mısın?
Yine mi yanlış ola?
Bilmiyorum.
He he.
Oo. Bir, iki, üç.
Aa!
Oo! Ben nasıl Biliyorum.
Yanlış mı ki?
Yine yanlış bildim. Etol, etol.
Ey Allah'ım.
Etol'e bilmiyor musun? Etol, alkol, malkol, etol. Daha böyle bu işini uydur herhalde.
Ey Allah'ım ya bak bir şey bile bildim.
Ben de bilmiyorum.
Şimdi sen göreceksin.
İşte bu be.
Bekle geç abi geç geç.
Bana vurmaların acısı.
O kadar hava atma.
Bana vurmaların acısı.
He he.
Heh.
Şimdi geliyor ikinci soru. Ha bunu da bil de bak diyeceğim ki o zaman ki sen kopya çekmişsin. Bari.
Ne kopya çekeyim oğlum, sen hazırladın onları.
Şimdi sorayım.
Sor bakayım.
Hangi filmin ilk on dakika otuz saniyelik sürede hiç konuşma yoktur? A. İyi kötü ve çirkin. B. Eryan'ı kurtarmak. C. Bir kon- e, konuşabilse. D. Kış uykusu.
Kış uykusu.
Emin misin?
Emine.
Ver. Ver bakayım, ver ver. Hani hani ver ver.
Hazır mıyım?
Ver ver. Kap, kapat gözlerini.
Kapalı.
Yanlış, yanlış.
Ah, yanlış mı?
Hani ver ver.
Ha orada.
Şeyimi ver seni şimdi gördün öyle hava atmak değildi. Bekle, bekle. Hı.
Yanlış mı doğru mu?
Yanlış, yanlış. İyi kötüydü, iyi kötü cevap.
<laughs>
Al.
Nereden bileceğim?
Ah!
Ah! Wow! Wow, donaydım. Oh, donaydım. Oh.
Aldın mı? Ne oldu?
Ben kazandım, ben kazandım.
Hava atmak değildi.
iki bir kazandım.
Olsun ama en güzel sen ıslandın.
Kazandım arkadaşlar. Kim kazandı? Oğuzhan kazandı. Yeah!
Evet. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz aşağıdan yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.
unutmayın. He.
Başka neler yapmamızı istiyorsanız yorumlarda belirtin.
İstiyorsanız yorumlarda belirtin.
İyi seyirler. Ah.